Avatar'ı izledin mi abi?
Aa evet abi, çok iyiydi ya.
Oğlum kamera arkasını izlediniz mi lan? Hiç öyle yerlerde falan yapılmamış. Böyle bir tane oda var. Hiçbir şey yok böyle. Hepsi sonradan bilgisayarlarla koymuş lan.
Oha hadi be.
Üç boyutlu izleyin abi. Üç boyutlu çok daha güzel ya.
Oğlum oyuncuların normal hallerini gördüm, hiç alakası yok lan. Herif resmen yeni bir dünya yaratmış. Yeni bir dil falan.
Avatar'ı izlediniz mi? Ay mutlaka gidin, çok güzel. Aşkı çok iyi anlatıyor. Ay Avatar çok güzel, gidin. Ay Avatar'ı izlediniz mi? Mutlaka gidin baba. Adam kendi rekorunu kırmış oğlum. Titanic'i bile geçmiş ama.
Abi adam otuz üç yıl teknolojinin gelişmesini bekliyor.
kırk yıl abi. kırk yıl beklemiş adam. Sırf teknoloji gelişsin diye be. Vay be.
Yeter!
İyi misin?
İyi değilim. Sürekli Avatar'la ilgili şeylerden bıktım.
Aa, sevmiyor musun Avatar'ı?
Sevmiyorum lan, sevmiyorum.
Ama kamera arkasını izledin mi? Aslında hiç...
Ya izledim izledim. Avatar'la söyleyebileceğin her şeyi izledim. Kesin o üç boyutlu gözlüklerde bir şey var. Yoksa bu kadar insan nasıl hipnotize edilmiş gibi... Aa, gözlükler.
Sen şimdi Avatar'ı izlemedin mi?
İzlemedim.
Aslında ben de izlemedim. Herkes gibi ben de izlemiş gibi yapıyorum.
Lord Cameron, size kötü bir haberim var efendim.
Neymiş?
Hala Avatar'ı izlememiş birini bulduk.
Nasıl olur? İmkansız.
Üstelik gizli planımızı çözmüşe benziyor.
Kahretsin! Çabuk onu bulun ve bana getirin, çabuk!
Emredersiniz lordum.
Kapı çalıyor. Koş kapıya bak.
Emredersiniz lordum. Efendim, belki inanamayacaksınız ama size bahsettiğim adam gelmiş.
Hemen içeri al onu.
Lord Cameron seni bekliyor.
Avatar filminin yönetmeni sen misin?
Hayır. Evet benim.
O süslü efektlerin, o üç boyutlu gözlüklerin ve pazarlama taktiğinle neyin peşinde olduğunu biliyorum. Tüm insanların elini yıkayarak dünyayı ele geçireceksin.
Tebrikler Bay...
John Cocksucker.
Bakın Bay Cocksucker. Anladığım kadarıyla bazı psikolojik sorunlar yaşıyorsunuz.
Hey, ben deli değilim, tamam mı?
Öyle olduğunuzu söylemedim zaten. Ama anlattıklarınız oldukça ilginçti Bay Cocksucker. Sanırım sizi bazı beyaz önlüklü dostlarımla tanıştırmak zorunda kalacağım.
Ben deli değilim, tamam mı?
İşte beyaz önlüklü dostlarımla tanışın. Cafer ve Dilaver.
Merhaba. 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 Merhaba.
Ve şimdi de Sabahat Tümer'le tanışın. Yeter be! Birinin bunu yapması lazımdı evlat. Artık herkes evinde güvende televizyon seyredebilir. Evet. İstersen sohbetimize devam etmeden önce seninle bir Avatar izleyelim he? Hem de üç boyutlu.
Ya ya. Bırak, ne izleyeceğim Avatar'ı ya?
Neden evladım?
Ya bırak, benimle mi aklımı yıkacaksın lan sen?
Aa, aa, hiç öyle şey yapar mıyım ben?
İzlemem ya, bırak.
Hmm.
İzlemem ya.
Gel şöyle güzel güzel izleyelim. Hı?
İzlemem kardeşim, bana ne ya?
Bak gözlük de var.
Ya asıl gözlük problem ya.
Gel.
İzlemem abi, bırak.
İzleyeceksin kardeş.
İzlemem lan. İzlemem lan. İzlemem lan. İzlemem. Vay be. Demek on beş yıl bekledin ha.
Beğendin mi filmi?
Bayağı sağlam filmmiş ha. Güzel filmmiş yani.
Sağ ol. Al bakalım. Kesme şeker ye.
Oo.
Tamam. Hadi şimdi git. Bay bay. <laughs> Artık şeytani planımı gerçekleştirmeme kimse engel olamayacak. <laughs>
O kadar acele etme Cameron.
Beyler, sanırım bir misafirimiz var.
Ömer abi gel bakalım. Ömer abiye bir çay söyleyin çocuklar. Hı. Ee Ömer abi?
E abi nasılsın?
İyiyim abi, ne olsun, sen nasılsın?
İyi ya, senin filme gittim.
Aa!
Avatar.
Aa! Avatar'a mı gittin?
Evet abi. Evet abi.
Nasıl, beğendin mi?
Helal abi.
Aa, güzel değil mi?
İyi iş çıkmış.
Güzel.
Güzel güzel de on beş sene bekledin mi harbi?
Güzel olmuş. Bekledim abi.
Bırak oğlum, nereye bekledin ya?
Vallahi bekledim.
Ya bak, beni biliyorsun. Bana bunu yapma.
Bekledim abi.
on beş yıl.
Abi bekledim.
Ya oğlum bak. Tanıyorsun beni. on beş yıl ya. Harbi mi?
Yok be abi, beklemedim.
Biliyordum oğlum, ben seni tanımaz mıyım lan?
Abi beklenmez ki. on beş sene nasıl bekleyeyim abi? Manyak mısın ya? Nasıl bekleyeyim?
He.
Yaptık bir numara işte abi. Milleti yemeden para alamıyorsun. Ne yapayım?
Haklısın da bak, beni kandırmaya çalışman olmadı.
Yok be abi, ne yapayım abi? Ben ne yapayım abi? Herkes soruyor.
Ben.
Açık vermemem lazım ya. Ne yapayım abi?
Oğlum benden de mi sakladın lan?
Ha, boş ver abi, ne olacak?
Neyse abi. E ne yapacağız şimdi?
Vallahi filmin bek bitti. Filmin bitmesini bekleyeceğiz abi.
Bekleyelim abi o zaman.
Bekleyelim abi.